Bak, tarlada erik toplamış bir vatandaş. Böyle bir yazı bırakmış. Eğer diyor hakkınızı helal etmezseniz diyor, IBAN numaramı atıyorum diyor. Para çıkarayım size diyor. Tamam mı gülüm? Bak, ağaca bantlamış bir de güzelcinek. Tarlaya hep alt taraftan, üst buradan başlıyorduk. Bu sene alttan başladık. Yukarı doğru gelirken, tarlayı gezerken baktım şöyle bir not var ağacımda. Adam çok güzel bir yazı yazmış. Merhabalar. Bu bahçeden, sahibinden, ağaçtan işte 1,5 kilo kadar erik topladım. Allah işiniz rast gitsin. Eğer hakkınızı helal etmezseniz IBAN numaramı yazdım. Telefon edin. Yani parasını göndereyim diyor. Ya ben de çok duygulandım. Zaten helal edeceğiz biz yani. Adam hırsız bir olsa, ar niyetli olsa zaten IBAN'ını atmaz, telefonunu atmaz. Biz de onu burada bir arayalım.
Çok iyi olur.
Bir helallik verelim kendisine. Bahçemize her sene gibi yetiştirdik eriklerimizi. Toplamaya geldik işlerimizden. Hep buradan başlıyorduk. Bir sene alt taraftan başladık. Yukarı doğru çıka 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 gelirken ağacımda şöyle bir not gördüm. Bunu da İlkay kardeşime söyleyeyim dedim. Geldik okuduk. Adam eriğimizden 1-1,5 kilo erik almış. Hakkını helal et abi diyor. Eğer helal etmezsen diyor, telefon numaramı yazdım, IBAN'ını at, parasını gönderelim diyor. Biz böyle şeye zaten karşıyız. Hakkım kati kati helal olsun arkadaşıma. Yani gayetten çok dürüst bir insan. Çalmamış, ar niyetli değil. Telefonunu da yazmış. Hakkım helal olsun. Kendisini az önce aradık ama telefonuna ulaşılamıyor. Notta da Tırcı İsmail diyor. Allah hayırlı yolculuklar, hayırlı işler versin kendisine. Gel şöyle sen.
Tamam ama işte devam edecek yani, o yüzden diyorum yani.